Merhaba, Arcana Tarot'a hoş geldin. Koç, yükselen koç, ay burcu koç olanlar. 13-19 Mayıs haftasında neler yaşayacaksın? Bununla ilgili genel bir açılım yapacağım. Lütfen videoya odaklanınız. Videolarım kısa, sizi sıkmıyor. Sonuna kadar rica ediyorum izleyiniz. Aramıza yeni katılanlar hoş geldiniz. Halen beni takip etmeyenler varsa lütfen aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olsun. Yanındaki zil işaretine de bassın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı da lütfen videoya eklemeyi unutmayın. Al-ver dengesi için en azından beğeni, takip ve yorum aramızdaki dengeyi güzel korumamızı sağlayacaktır. Öngörülerimle başlıyorum biliyorsunuz öncelikle sevgili koçlar, yükselen koçlar, ay burcu koç olanlar. Özellikle bu hafta hayatınızla ilgili sallantıda kalan konular ya da önünüzü görmenizi engel olan akıl karışıklıkları ya da tam olarak belki de karar veremediğiniz konular varsa bunlarla ilgili netlik kazanacağı bir hafta olacak. Bir anda önünüzde her şey çok netleşebilir, net karar verebilir. Ani bir kararla birdenbire hayatınızın sallantıda olan bazı konularıyla ilgili aslında sonuca kendinizde varabilirsiniz. Bir şeylerin olup olmayacağını merak ediyorsanız o konularla ilgili de aslında hayatınızda bir netleşme yaşayacaksınız ve sonra karar verme aşamasına geçeceksiniz. Bakalım şimdi kartlarım sizler için neler söyleyecek. Kanalımdaki videoları izlerken güneş, yükselen ve ay burcunuza göre izlerseniz, notlar alırsanız benim rehberliğimde hayatınız çok daha kolaylaşır. Görmesini istediğiniz kişilerle, sevdiklerinizle, dostlarınızla, arkadaşlarınızla kanalımı, videolarımı lütfen paylaşın. Birlikte böyle çoğalmaya, daha çok kişiye ulaşmaya ve aslında rehberliğe destek verelim. Evet, 13-19 Mayıs haftasında sevgili koç, yükselen koç, ay burcu koç olanlar neler yaşayacaklar bakalım.
Bazen videolarımda hızlı konuşuyor olabilirim ya da bir şekilde takıldığım durumlar da olabilir. Bazen yurt dışında olunca İngilizce, Türkçe birbirine karışınca kelimelerde izleyenlerin çoğu Türkçe izlediği için bazen duraksamalar olabilir. Şimdi özellikle bu hafta hayatınızla ilgili yapmak istediğiniz konularda istediğiniz performansa ulaşamama durumuyla karşılaşabilirsiniz. Etrafınız sizin hakkınızda dedikodular, dönen dedikodular var. Bir taraftan çok meraklı gözler var. Hayatınızla ilgili bir türlü rahat kararlar alamamak, kendinizi rahat gösterememek. Belki bazılarınız için siz çok cesur insanlarsınız ama rahat giyinememek, rahat dışarı çıkamamak ya da böyle rahat dolaşamamak gibi etkiler olabilir. Böyle bir de etrafınıza faydalı olmak istiyorsunuz. İşte bazı konularda destek vermek istiyorsunuz. Ön ayak ya da rehber olmak istiyorsunuz ama onlar sizinle aynı fikirde değiller. Kendi fikrini kendi saklı modellerindeler şu anda aslında. Hayatınızda şu an bulunduğunuz yere kendime ait hissetmiyorum. Oturduğum muhite, çalıştığım işe ya da yaşadığım ilişkiye kendime ait hissetmiyorum dediğiniz bazı durumlar olabilir. Bazılarınız için üstünde kısa mesafeli bir seyahate çıkış, bazı şeyleri geride bırakış, kendiyle ilgili karar verme durumları olabilir. 3 hafta önce başlattığınız herhangi bir durum varsa hayatınızla ilgili değiştirmek adına bununla ilgili de aslında bir an önce haber gelsin de bir şekilde ben de hayatımla ilgili kararları vereyim, uygulayayım diyeceksiniz. Bazılarınız ise içinizden izleyenler hasretle birilerinin yolunu bekliyor. Sıkılmış, bunalmış, olduğu yerde çok daralmış. Birisi gelsin de artık hani bir rahatlayayım ya da bir destek versin bana dediği durumlarda olabilir. Uzaklardan birinin yolunu gözleme durumları. Kendinizle ne kadar ilgileniyorsunuz? Özellikle kendinize odaklanacağınız, kendiniz kararlar vereceğiniz, kendim için ne yaptım? Kendim için, kendimi mutlu edecek ne yaptım? Kendimle en son ne zaman ilgilendim? Kişisel işte kendinizi geliştirmekle ya da sağlığınızla ya da kendinizle bir şekilde bedeninizle, belki de bu bir dış değişiklik de olabilir. Ne zaman en son kendinizle ilgilendiniz? İşte bu hafta buna karar verebilirsiniz. Tamam, ben artık yani görevim bir yere kadar, biraz da kendi hayatımla ilgili bir şeyler düşüneyim. Ben kendim için ne yapacağım? Hani herkes için her şeyi yaptım da kendim için ne yaptım diye düşüneceksiniz ve detaylara dalacaksınız. Kendi içinizdeki bilgi birikimini test edeceksiniz. Ne biliyorum? Eğitimim ne durumda?
Okumalı mıyım? Ya da bir işe başvuracağım, bu işe yeterli miyim? Bir şeylerin hayatınızda eksik olduğu tarafını, tamamlanmayan tarafını göreceksiniz ve o kısmı tamamlamak üzere aslında kendinizi daha çok irdeleyeceğiniz bir hafta olacak sizin için. Genel olarak şöyle bir düşüneceksiniz. Bilgili olma konuları. Bu ne demektir? Ev hanımı olabilirsin ama ev hanımlığının da aslında en zor meslekler grubundan biri olduğundan dolayı bütün ev işlerini yaparken bu ne olur? Hayatını kolaylaştıracak tarifleri almak, hayatını kolaylaştıracak teknolojiyle kullanarak bir şekilde hayatını adapte etmek ya da bir şekilde kendi hayatını daha kolaya sürükleyebilecek durumların ne olduğunu keşfetmek. Bazılarınız için bu belli bir süre ev hanımlığı yapmış olabilir ama çalışma hayatına geri dönmek istiyor olabilir. Fakat bilgiler taze değil. Zaman akıp geçmiş. Hani işe girsem ne yaparım? Ben hangi işe vakıfım? Gibi durumlar da bazılarınız için görünüyor. Kendi hayatınızla ilgili. Uzun zamandır beklediğiniz ve yıllardır dua ettiğiniz bir konuyla ilgili artık bir zaman dolumuna gelinmiş. O dilek kabul olma artık seviyesinde. Beklediğinize değebilir bazı şeyler hayatınızda oldu ve gerçekleşti diyeceksiniz bu hafta. Fazlasıyla endişelisiniz, öyle vesveselisiniz, böyle kendi adınıza kararlar almak, düzgün istediğiniz hayatı yaşayamamak, belki 2023'teki hayal kırıklığı tekrar mı gelir size? Ya da böyle korku sizin cesaretinizi kırmış bazı alanlarda. Endişelisiniz ya olmazsa ya başaramazsam. Aslında siz başarırsınız. Cesaretiniz var ama bazılarınızın bu endişeleri özellikle gece vakitleri böyle vesvese şeklinde üzerine çöküyor. Hatta bu hafta bazılarınızın uyku problemleri de yaşayabileceğini görüyorum. Bir kısmınız taşınma aşamasına geçecek. Eğer yapmadıysa, taşınmamışsa taşınma durumu söz konusu olabilir. Çünkü zaten oturduğun yere ya da bulunduğun yere bir şekilde kendine ait hissetmiyorsun. Hayatını değiştirme kararı alacaksın. Yeni bir ben yaratmak için yeni bir yola çıkmalıyım. Yeni bir yere taşınmalıyım. Yeni bir işe girmeliyim. Hayatımı belli bir seviyeden artık diğer bir seviyeye geçirmeliyim. Artık geriye dönüp bakmamalıyım. İleriyle, gelecekle ilgilenmeliyim. Böyle bazılarınız için çok uzun mesafeli bir seyahat yapacağı bir yer, uzak dışı ülke. Bazılarınız için ise hayatının bundan sonraki aşaması için artık nasıl yaşamak istiyorsa öyle hareket edeceği bir haftaya içerisinde olacak.
Şimdi romantik hisler, romantik duygular, böyle flörtler, sevgililikler, bu durumlar hayatınızda olabilir bazılarınızın. Ama bu biraz da aslında sizin fevri davranışlarınıza sebep olabilir ve içinizden bazılarınız sanki ilk aşkını yaşıyor gibi de hissedebilir. Bu sizi acemi konumuna sürükleyebilir. Hayatın aslında sizi olgunlaştırdığı ve deneyim kattığı alanlar bambaşkayken halen daha romantik alanlarda çok usta olmadığınızı da hissedebilirsiniz. Yeni bir aşka yelken açılabilir, yeni biriyle tanışılabilir. Buna istinaden hayaller beslenebilir görünüyor bir konu hakkında. Burada bu hayalleri beslerken tamam düşünün, hayal kurun, isteyin, heveslenin de böyle sizin etrafınızda özellikle size güzel tavsiyeler veren, tedbirli olmanızı sağlayan birisi varsa ona bir kulak kabartın. Bir bakın bakalım ne diyor size. Ona göre kendi bilgilerinizi harmanlarsınız. Evet, bu hafta hep kendinizle uğraşacaksınız. Bekledim, beklediğime değdi mi? Sabrettim, sabrettiğime değdi mi? Bekledim, ödülümü aldım mı? Bir süredir bekleyişte olanlar düşünecekler, taşınacaklar. Ben ne için bekledim, ne için sabrettim? Peki sen bu sürede beklerken kendin için ne yaptın? İşte bunları düşüneceksin. Hayatta seni sabra zorlayan durumlarda sen kendinle ilgili ne yaptın? Bu kadar beklerken kendinle ilgilendin mi? Yeni bir şey öğrendin mi? Yeni bir eğitim aldın mı? Ya da kendini geliştirdin mi? İşte bunları düşüneceksin. Bazı koçlar için özellikle yabancı dilde merak ettiği farklı bir dilde okuma, yazma ve konuşmayla ilgili istek ve hevesleriniz varsa hiç durmayın. Lütfen hemen bir an önce başlayın. Çünkü o açı çok olumlu sizde. Ama genel olarak ben neredeyim? Ben yaşadığım hayatın neresindeyim diyeceksiniz. Peki astrolojik olarak hangi gezegenin etkisi altında olacak sevgili koçlar? İkizler etkisinde olacaksınız. Malum Jüpiter ikizlere doğru yola veriyor zaten. İletişimimi derinleştiriyor, uyum sağlıyorum diyeceksiniz. Daha çok böyle kendi içinize kapandıysanız, bir süredir mazbut hayat yaşadıysanız, bir süredir kendi evden dışarı çıkıp da sosyalleşmediyseniz, eve çok kapandığınız bir süreçteyseniz artık dışarı çıkacaksınız, sosyalleşeceksiniz, toplum içine karışacaksınız, diyaloglar kuracaksınız, arkadaş gruplarına katılacaksınız ya da hoş sohbetler edeceksiniz. Buna doğru artık işte kendinizi düşünerek hareket edip hayatınızın o alandaki eksiğini gidermeye çalışacaksınız. Sevdiklerinizle güzel anılar biriktirebileceğiniz, mutluluk dolu, şefkat ve huzurlu ve önce de sağlıklı tabii ki bir hafta diliyorum sizlere.
Her zaman söylüyorum. Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız insanlar da size öyle davranırlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgi ve saygılarımla. Namaste.